Organik Yaşam'dan herkese merhabalar. Arkadaşlar, bu yıl sezonu patates ekimiyle açıyoruz. İyi bir patates üretebilmek için toprağın çok güzel bir şekilde işlenmiş olması gerekiyor. Biz de bunun için sonbaharda buraya bol miktarda çiftlik gübresi döktük ve gübreyi toprakla karıştırdık. Burada gübreyi dökerken dikkat etmeniz gereken en büyük şeylerden biri, gübremiz yıllanmış olması gerekiyor, iyice yanmış olması gerekiyor. Aksi takdirde buraya zararlı böcekleri de çekecek bu gübre ve patateslerimiz delik deşik, kurtlu veya böcekli olacaktır. Bunun için seçeceğimiz gübre önemli. Burada hayvan gübresi, çiftlik gübresi kullanıyoruz. Kimyasal gübre kullanmıyorum ben bahçemde. Daha sonra arkadaşlar, şimdi Mart ayının ilk haftasındayız ve patatesleri ekmeden önce son bir kez daha sürdüm ve karık açma aparatıyla da patatesleri burada gördüğünüz gibi ekeceğim yerleri hazırladım. Buraya 4 çeşit patates ekeceğim. Bunlar benim geçen senelerde yetiştirdiğim patateslerden, evimin bodrumunda tohum olarak sakladığım patatesler. Burada kırmızı patates var, mor patates var. Bildiğimiz mutfaklarımızda, yemeklerimizde kullandığımız sarı patates var. Ve bir de bizim Doğu Karadeniz bölgesine has, hatta Ardahan ve Kars'ta da yetiştirilen beyaz unlu patates var. 4 çeşit patates ekimi yapacağım. Patatesleri de bir ayak boyu mesafe ayarlayarak bu şekilde bu hazırladığım karıklara yerleştirdim. Mor patatesler normal patatese nazaran biraz daha sık dikilebiliyor. O nedenle ikişer ikişer veyahut da biraz daha yakın bir şekilde yerleştirdik. Bunları yaptıktan sonra da tırmıkla patateslerimizin üzeri 15 santim, 10-15 santim kapanacak şekilde buradaki gibi toprakla kapattık arkadaşlar. Şu anlık videom bu kadar. İkinci bir videoda ise sulama sisteminin yapılışı, bakımı, çapalanması ve hasat dönemini içeren bir video daha çekeceğim. O videoyu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın.